Borsa dediğimiz şey aslında insanların bir araya gelip alım satım yaptığı büyük bir pazar yeridir. Ama buradaki fark, pazarda sebze meyve değil, hisse senetleri, tahviller, altın, petrol gibi finansal ürünler alınıp satılır. Yani borsa, ekonominin kalbinin attığı bir merkezdir diyebiliriz. Mesela sen bir şirkete ortak olmak istiyorsun diyelim. O şirketin hisselerini borsadan alırsın. Aldığın her hisse, o şirkette küçük bir payın olduğu anlamına gelir. Böylece şirket büyüdükçe sen de kazanç sağlarsın. Eğer şirket kar ederse ve bu karı ortaklarına dağıtırsa, sen de temettü alırsın. Borsa, sadece yatırımcıya kazanç sağlamak için değil, şirketlere de sermaye bulmak için vardır. Bir şirket büyümek isterse, halka arz olur ve hisselerini borsada satışa çıkarır. Böylece yatırımcılardan para toplar, şirket bu parayla yeni yatırımlar yapar. Borsanın güzel yanı şudur, her şey kurallı, şeffaf ve düzenlidir. Yani kimin hangi fiyattan alım-satım yaptığı kayıtlıdır ve fiyatlar tamamen arz ve talebe göre belirlenir. Çok alıcı varsa fiyat yükselir, satıcı çoksa fiyat düşer. Tabii borsanın cazibesi kadar riskleri de vardır. Fiyatlar bazen çok hızlı yükselip düşebilir. Ekonomik krizler, siyasi olaylar, hatta bir şirketle ilgili çıkan küçük bir haber bile fiyatları etkileyebilir. Bu yüzden borsa sadece kazanç değil, kayıp ihtimali de barındırır. Kısacası borsa, şirketlerin büyümesi için bir finans kaynağı, yatırımcıların ise para kazanabileceği bir yer. Ama aynı zamanda dikkatli olunması gereken, bilgi ve strateji gerektiren bir piyasa. Onu doğru anlayan ve disiplinli bir şekilde yaklaşan için fırsatlarla doludur.